Evet sayın sey- evet arkadaşlar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stardoll'da saç yapacağız arkadaşlar. E, saçımız hmm, dört S D'lik olacak muhtemelen. Hesaba giriş yapıyoruz. E, dediğim gibi bu benim gerçek hesabım değil. Ve evet arkadaşlar, saç olarak da e, belirli bir saçımız var. Onu takacağız. Şimdi hangi sayfada bakıyorum? Evet arkadaşlar. Saçımız bu arkadaşlar. Siz hangi renk yapmak isterseniz rengi size bağlı. Ben sarışın yapacağım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Bu benim gerçek hesabım değil. Ya gerçek hesabımı ileride verir miyim, vermez miyim bilmiyorum. Ve evet arkadaşlar, ıı, başlayalım. Basit, basit, basit. İşte her neyse onu seçiyoruz, işte gösterdik zaten. Rengimizi saçımızla aynı renk yapacağız. Hmm. Bu. Aynen. Şimdi. Ee, ve evet arkadaşlar, saçımızda kullanacağımız parça bu. Şimdi zaten bu parça çok büyümüyor. Büyüdüğü kadar çekin. Zaten hafif genişletin. Hmm. Yo, ben biraz daha geliştireceğim. Tamam. Şöyle şuraya koyun arkadaşlar. Sonra e, siz bunu böyle de yapabilirsiniz. Bir şeylik yani olabilir. Size kalmış. Ee, sonra yine bunun aynısından gelecek bir tane. Aynen. Ve bunu çeviriyoruz. Arkadaşlar, isteyen bu saçı böyle kullanabilir. Bir de bunun tokalı halini yapacağız. O nasıl dersek? Hmm, tokamızı kırmızı yapalım cici biciler. <laughs> Hmm.
Zaten e, şu saç iki S'de de şeyden geliyor. Ucuz bir saç yani. Pahalı bir saç değil. Şöyle. Ve arkadaşlar şu tokanın aynısından bir tane daha. Ve arkadaşlar şu saçın aynısından bir tane daha çıkarıyoruz. Ya yaptığımız modelden çeviriyoruz. Şöyle döndürelim. Ya herkesin yapabileceği bir saç olduğu için zaten bu videoyu çekiyorum. Böyle kolay, basit, herkesin yapabileceği bir saç diyelim. Diyelim. Aynen. Evet arkadaşlar, saçımız bu kadar da bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoyu likelamayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz.